ELAZIĞ merkeze bağlı Beydalı Köyü muhtarı Gülizar Demirpolat köyüne bir cami kazandırmak için çalışmalara başladı. Kısa süre sonra temeli atılacak olan cami için muhtar Demirpolat hayırseverlerden de destek bekliyor.
ELAZIĞ merkeze bağlı BEYDALI KÖYÜ'NDE köy muhtarı Gülizar Demirpolat'ın çalışmalarıyla köy sakinleri için cami yapımına başlandı. Temelleri atılacak olan camide çalışmalar sürerken cami bitirildiğinde minaresi, gasilhanesi, taziye alanı, şadırvanıyla ibadethane vatandaşların hizmetine sunulacak.
Yani böyle bir bu kırsalda böyle güzel bir caminin yapılması gerçekten büyük bir cesaret ister. Allah ondan razı olsun. Allah emeğini boşa götürmesin. Bizden olacak çeşmeler, tuvaletler, veceler, morglar vesaire, çevre düzenlemesi, taze yeri olacak. Çalışması daha çok farklı projeleri var.
BEYDALI Köyü Muhtarı Gülizar Demirpolat, yapılacak olan cami hakkında bilgi verirken hayırseverlerden destek beklediklerini aktardı.
Burada bulunmamızın sebebi gördüğünüz gibi güzel bir çalışma içindeyiz. Köyümüze güzel bir cami yapmak istiyoruz. Bu arada hayır sahiplerimizden hayırlarını, desteklerini esirgememelerini istiyorum. Yardımlarını istiyoruz inşallah.
Muhtar Gülizar Demirpolat'ın eşi Harput Mahalle Muhtarı Zülküf Demirpolat, köye yapılanlardan bahsederken yaptığı çalışmalardan dolayı eşini tebrik etti.
Allah hayırlarınızı kabul etsin inşallah. Beydalı köyüne güzel bir eser bırakıyor. Görmüş olduğunuz yan tarafta İmam Evi lojmanını orayı yaptı. Köy odası, muhtarlık binası, taziye evi. Aynı zamanda çocuk parkı. Elazığ Belediye Başkanı'na da teşekkür ederiz. İl Özel İdaresi burada kilitli parke falan muhtarımız yaptırdı. Allah razı olsun. Bir bayan olarak da aynı zamanda eşim olarak da sizi tebrik ediyoruz. Ramazan Usta elinize yüreğinize sağlık.
Allah razı olsun.
Hayır sahiplerinden de burada muhtarımıza destek olmalarını istiyoruz. Çünkü güzel bir hayır yapıyor, cami yapıyor.